Selam arkadaşlar. Erfelek Şelalesi e, tahta yoldan sonra e, tahta yol on üçüncü şelaleye kadar gidiyor. on üçüncü şelaleden sonra patika yola giriyorsunuz. Patika yoldan yaklaşık bir buçuk kilometre mesafe yürüdükten sonra e, kay-, e, şelalenin kaynağına geliyorsunuz. E, kaynağa giden bu patika yol, e, görsel anlamda çok güzel. Mutlaka yürünmesi gereken bir yol. Eğer yolunuz düşerse, e, o kaynağına kadar gitmenizi tavsiye ederim.
Ya böyle bir şekil geliyor.